Bu boks ne mi yapmaya acıktı?
Yok, ses geldim.
Yağmurda antrenman. Ne yapıyoruz? Yağmurda antrenman.
Öyle bir şey.
Gir şınav.
Ne gireyim baba?
Muscle up.
Oho hemen.
Üstten atmaya çalışıyor. Boynum kırılıyordu.
Boksör.
Sen rahat olmuyorsun ki.
Kardeş. Kardeş senin fifty Cent'te boks timleri yok mu ya? Var ol.
Dur dinle boks timleri.
Hayır dur. Çık.
Göz çağırıyor.
Size döneceğim Murat. Hep yaptıktan sonra.
fifty Cent'ten boks timleri.
Eee. Köpeğe çarp.
Hey mommy, you sexy. Hey mommy, you beautiful. Hey mommy, you sexy.
Hadi üste geçecek ya.
Hey mommy, you sexy.
Yeter bu kadar mı kedi utanırım.
Yağmurda antrenman bitti.
Allah'a emanet olun babalar.
Oho.
Senin de senin de. İzleyin la videoları.
Çanı açın çanı.
Çanaç.
Murat bir onu yapacağım ya.
Eğer antrenman hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilir ve kanala abone olabilirsiniz. Antrenmanı kendinize göre uygulayabilirsiniz. Hoşça kalın, sporla kalın.
Hiçbir şey yaramıyor. Şuna dönsem.